Heyecan artık dorukta diyebiliriz. Bugün itibariyle tercih günleri başlıyor. 26 Temmuz'a kadar üniversiteler kapılarını açtı tercih günleri kapsamında. Akademik kadro, öğrenciler üniversite adaylarını bekliyor bilgilendirmek için. Bizler de Habertürk ekranlarında her gün sizlere sesleniyoruz. Bugün yine sağlık konuşacağız. Hep söylüyoruz bu ekrandan. Biliyoruz ki en fazla sorunun geldiği alanlardan biri. İşte o sorularınızı gidermek için de işin uzmanlarına soracağız. Biruni Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Adnan Yüksel canlı yayın konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Biruni Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Binyamin Birkan, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi sağlık önemini her zaman konuşuyoruz. Yani sağlık eğitimi diğer eğitimlere benzemez diye hocam bir giriş yapıyor. Evet. Hocam izniniz olursa bugün özel eğitim biz programımızda ilk defa konuşacağız. O anlamda heyecanlıyız. Hocama dönüp bir soru sormak istiyorum. Şimdi özel eğitim baktığımız zaman acaba neler var özel eğitim bölümünde diye üstün zekalar öğretmenliği, zihin engelliler öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği programını görüyoruz. Hı hı. Özel eğitim öğretmenliğine çok ihtiyaç var mı ülkede? Önce bir istihdam oranlarından bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Aslında özel eğitim tabii ülkemizde çok da geçmişe eskiye dayanan bir bölüm değil. Yeni sayılabilir. Özel eğitim öğretmeni ihtiyacı çok fazla ülkemizde. Bugün ülkemizde toplam 47 üniversitede, bunların 5'i Kıbrıs'tır, özel eğitim bölümü var. Sadece 31 üniversite öğrenci alabiliyor akademisyen yetersizliği nedeniyle. Bu bölümlerde maalesef hoca yok. Ve bu 31 üniversitede bugün 2400 öğrenci özel eğitim öğretmeni olarak mezun oluyor.
Her yıl.
Her yıl. Fakat ihtiyaç 2016-2017 özel eğitim raporuna göre bizim STK'ların öncülüğünde çıkardığımız rapora baktığımızda devlet kurumlarında özel eğitim öğretmeni ihtiyacının 15.000 civarında olduğunu düşünüyoruz.
Bir de buna özel kurumlar eklendiği zaman.
Özel kurumları eklediğinizde rehabilitasyon, klinik ortamları, okulları, özel özel eğitim okullarına eklediğinizde rakam inanılmaz artıyor. Biz tahminen bunun 20-25 bin olduğunu düşünüyoruz. Yani tahmin edin 2400 mezun veriyoruz ama öğretmen açığı son derece yüksek. Bu da özel eğitim öğretmeni yetiştirmenin ne kadar önemli olduğunu, tabii nitelikli özel eğitim öğretmeni yetiştirme belki tartışacağız biraz sonra ama ihtiyaç gerçekten ülkemizde bu konuda çok fazla.
O zaman akademik kadro, yani akademisyen olarak da baktığımızda ihtiyaç olacağını işaret ediyor bu, değil mi?
Neden bu kadar az mezun veriyoruz, daha fazla veremiyoruz? 47 üniversite açılmış ama 16'sına öğrenci, pardon 31'ine öğrenci alabiliyoruz. Ama 16 üniversiteye öğrenci alamıyoruz akademisyen eksikliği nedeniyle. Tabii diğer 30 üniversitede akademisyen var ama sayıca ve nitelik olarak da çeşitli değişkenleri dikkate aldığımızda nitelik olarak da son derece düşük olduğunu görüyoruz. Aslında bizim özel eğitim öğretmeni ihtiyacımız var ancak iyi özel eğitim öğretmenlerine de ihtiyacımız var.
Kimler bu bölümü tercih etmeli? Neye yatkınlığı olan öğrenciler olmalı? Özel eğitim okuyacak öğrenciler.
Aslında içinde öğretme isteği olan, çocuk sevgisi olan, herkesin tercih edebileceği bir bölüm özel eğitim. Dolayısıyla bence temel koşul burada öğretmeyi sevmek ve çocukları sevmek, farklılıklara saygı göstermek.
Farklılıklara saygı göstermesi.
Evet.
Daha çok nasıl çocuklarla çalışacak bu öğretmenler?
Özel eğitim aslında şöyle tanımlıyoruz. Zihinsel ve duyusal yetersizlikleri nedeniyle diğer çocuklar gibi öğrenemeyen, farklı öğretim programlarına ve öğretim tekniklerine ihtiyaç duyan çocuklar olarak nitelendiriyoruz.
İhtiyaç duyan.
Dolayısıyla bu çocuklara, bu özellikle bu tip yetersizlikleri olan çocuklara verilen eğitime biz özel eğitim diyoruz. Bu eğitim veren eğitmenlere de özel eğitim öğretmenleri diyoruz.
Hı hı. Şimdi Adnan Hocam, size şeyi sormak istiyorum. Hani siz evet istihdam oranlarını çok önemsersiniz. Sağlıktaki istihdam oranlarını belki de hani Türkiye'de en net ortaya koyan bilim insanlarındansınız. Bir de akademisyenliği de hep diyorsunuz ki bilim insanı olması gerekiyor, araştırma yapması gerekiyor, yenilik ortaya koyması gerekiyor. Bunları konuştuk daha önceki programlarımızda.
Evet.
Biraz ön lisans konuşalım mı? Meslek yüksekokulu okuyacak öğrencilerimizle ilgili bilgi verelim mi? Çünkü çok fazla sayıda da program var Biruni Üniversitesi'nde.
Tabii ki. Evet. Şimdi tabii MYO meslek edindiriyor, tekniker yetiştiriyor. Tabii sağlıkta teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bilim de çok kat kat artıyor. Dolayısıyla bir 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl önce diplomayla şimdiki diploma bir değil. Şimdiki diploma devamlı yenilenmesi gereken bir belge.
Doğru.
Dolayısıyla çocuk tabii hangisini kazanacak? Onda bir yeterli düzeyde bilgi edinecek. Sonra uygulama yapacak. Sonra hastaneye gidecek. Bu tabii sağlık eğitiminde olmazsa olmaz pratikler olacak. Çünkü yarın diplomasının bir geçerliliği olması gerekiyor arkadaşlarımızın.
Hı.
Onun için sağlık tabii istihdamı çok yüksek. Bir herhalde 20-30 yıl içinde hiç gündemden düşmeyecek bir meslek kolu gibi duruyor. Hatta hep devam edecek. Çünkü ekonomik durum insanların arttıkça sağlığa yatırım çok daha artacak. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın hangi branştan mezun olursa olsunlar bir istihdam olacak. Şimdi tabii YÖK yan dal, çift dalın da önünü açtı. Artık arkadaşlarımız iki dalla, üç dalla mezun olmaları mümkün. Ama ben hep şunun altını çiziyorum. Tabii bu sene böyle bir direkt de geçiş olmayacak. Birazcık akademi isteyeceğiz. Arkadaşlar sınava girmek zorundalar. Ama hiç merak etmesinler. Yeter ki kazansınlar. Kazandıktan sonra zor bir eğitim değil. Zaten mesleklerini öğrenecekler. Biraz teorik, biraz pratik olacak ama bu pratik çok çok önemli sağlıkta. Muhakkak hastanesi olan kurumları tercih etmeleri lazım diye düşünüyorum. Gerekirse ben hep söylüyorum, bir yıl beklesinler.
2 yıl beklesinler ama aldıkları diplomanın bir kıymeti olsun. Aldıkları diploma geçerli olsun. Aldıkları diplomayla devamlı gurur duysunlar, onur duysunlar. İleride o üniversitenin yapacağı bilimsel araştırmalar, yeniliklerle televizyonlarda, basında duyduğu zaman "Aa, ben bu üniversiteden mezun oldum" desinler. Onun için arkadaşlarımız da biliyor aslında hangisinin iyi, hangisinin bu işe önem verdiğini, hangisinde yoklamanın çok önemli olduğunu, pratikleri kendi hastanesinde yaptırdığı, kendi hocalarıyla eğitim gördüğünü arkadaşlar muhakkak araştırıp ona göre tercih etsinler isterim.
Şimdi araştırdılar diyelim ki mesela podoloji diye bir bölüm var. Birazdan soracağım bazı bölümleri ne iş yapar, birer cümleyle özetlemenizi isteyeceğim ama diyelim ki daha sonra buna yatkınlığı olmadığını fark etti. Geçiş yapabilecek değil mi? Yani ön lisans programındaki.
Tabii ki. Şu an podoloji gibi aslında 40 tane branş var meslek yüksekokulu'nda. Bizde tabii hepsi var. Sağlıkla biz bir tematik üniversiteyiz ve hep onunla yatıp kalkıyoruz ve o konuda bilgi üretiyoruz ve o konuda tecrübemiz çok daha fazla. Podoloji ayak sağlığıyla ilgili bir dal.
Evet.
Ayağın A'dan Z'ye teşhis ve tedavisini doktorla beraber yaptığı. İşte Türkiye'de mesela şeker hastalığı oranı çok yüksek. Direkt podolojiyi ilgilendirir. Ayaktaki çarpıklıklar, yamukluklar, düz tabandı, ayaktaki siğildi, taban düşüklüğüydü, onun dışında ne bileyim nasırdı, siğildi. Bunların tedavisini yapan bir branş. Çok da zevkli bir branş. Çünkü insanları sıkıntıdan kurtarıyorsunuz ve çok kolay yöntemlerle oluyor bu iş. Arkadaşlarımız tabii bir 6 ay önce teorik bilgi alıyor. Sonra teorik pratik uygulama beraber gidiyor. Son yılda hastanemizde podoloji kliniği var. Türkiye'de de 2-3 yerde var. Arkadaşlarımız gidip orada şey yapıyorlar, eğitim alıyorlar. Mesleğe hazır hale geliyorlar.
Bazısı hani biraz da mesela çocuk gelişimi, fizyoterapi, diş protez teknolojisi, ameliyathane hizmetleri biraz daha arkadaşlarımın bildiği daha anlaşılır, ismi de kendini anlatıyor ama mesela odyometri var.
Tabii, aynen öyle. Tabii, odyometri aslında teknikerlik, ne kulak burun ağızla beraber çalışan, işitme cihazlarını kullanan, onların kalibrasyonunu yapan, onların testlerini yapan, sonuçlarını veren bir branş. Çok da ihtiyaç var. Türkiye'de tabii bu branşlar çok son 10 yılda, 7 yılda açıldı. Avrupa'ya baktığınız zaman, Amerika'ya baktığınız zaman sağlık branşları yaklaşık 400, 406, 410 çeşit. Türkiye'de daha 43 çeşit. Bir fizyoterapi, bir ergoterapi çok daha bölünecek zaman içerisinde. Dolayısıyla bu branşları bildiği zaman ben diyorum ki arkadaşlara konunuzda iyi olursanız, dolayısıyla sürekli eğitim merkezinden aldığınız sertifikalarla yeni çıkan branşı da hemen adapte olursunuz ve o konuda da hem insanların önünü açarsınız, hem hizmet edersiniz, hem de iyi para kazanırsınız diyorum.
Sürekli yenilersiniz kendinizi. Çok üniversitede, çok meslek yüksekokulu'nda olmayan bir bölüm. Tıbbi aromatik bitkiler.
Evet, tabii aromatik bilgiler tabii çok şimdiye kadar hep biliyorsunuz aktarlarda bu iş yürüdü.
Çok spesifik bir alan.
Şimdi bunu bilimsel olarak bizim de özel bir şeyimiz var zaten. Biruni ilk defa 1000 yıl önce 3000 tane ilacın Bitkinin etkilerini ve yan etkilerini insanlar üzerine denemiş ve yazmış. Bizim için özel bir branş. Eczacılık hocaları daha çok giriyor ama mükemmel bir branş.
İş uğraşı ve terapisi.
İş uğraşı terapisi dediğimiz aslında şey tabii ergoterapi. İşte bir sakatlık oluyor veya doğuştan oluyor veya sonradan kaza oluyor. İnsan fonksiyonunu kaybediyor. O kaybedilen fonksiyonun yerine getirilmesi için yapılan tüm işlemler.
Hı hı hı.
Elini kullanamıyor, onun için egzersiz yapıyor. Parmağını kullanamıyor, onun için egzersiz. Dudaklarını kullanamıyor, onun için egzersiz. Parmaklarını kullanamıyor, öyle bir branş.
Şimdi böyle hani diyelim ki okumaya başladı, iş ve uğraşı terapisini seçti. Oradan bir de sosyal hizmeti aldı. Hani ki yapabiliyor, önü açık dedik.
Mükemmel olur. Hem şöyle hem geçiş yapabilir, kurum içi yatay geçiş yapabilir veya ben hiç önermiyorum.
İkisini birleştirip yeni bir iş kolu bile yaratabiliyor. Doğru.
Muhakkak süreleri uzamıyor ve ek de para ödemiyorlar. Hemen çift dal oluyor.
Çift anadal zaten yapabiliyorlar.
Bitirdiği zaman o zaman devlette kim hangisi önce istihdamı, yani önce hangisine kadro atanmışsa o veya piyasaya çıktığında hangisi hoşuna gitti veya özelde hangi imkan varsa direkt başlayabiliyor.
Dikey geçiş yapıp lisanslara tamamlama ihtimalleri var.
Biz o yönden Türkiye'de birinciyiz. Biz herkese akademisyen ol, iyi ol diye tabii şey yapıyoruz, force ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarımızın bu sene biz ücretsiz de, yani ücretsiz demeyelim, cüzi bir ücretle DGS kurslarına da başlıyoruz. Dolayısıyla DGS'ye çoğu kazanacak 4 yıllık meslek. Sonra o da yetmeyecek. Yüksek lisans, sonra doktora, sonra da diyorum ki babanın karşısına geç bir 15 sene sonra <laughs> ben artık bu konuda otör oldum, doçent oldum, profesör oldum.
Uzman.
Biruni'nin bir farkı da biz 2 yıldan beri arkadaşlarımızı mezun verdiğimizden beri çağırıyoruz. Çünkü başta dedim ki bilim artık eskisi gibi değil. Aldığınız diploma geçici bir diploma aslında. Devamlı onu yenileme bir şeyler.
Son kullanma tarihi var.
<laughs> Tabii son kullanma tarihi var. Muhakkak %50 yılda bir birikim sağlamanız lazım. Sürekli eğitim merkezimiz var. Güzel, son bir yılda neler gelişti? Ufukta neler var? Onu böyle bir iki günlük bir program hazırlıyoruz. Hakkari'de de olsa, Tekirdağ'da da olsa çağırıyoruz. Ücretsiz bir şekilde Biruni öğrencisine sahip çıkıyor.
Hı hı.
Çıkmak da zorundayız. İnşallah o arkadaşlarımız da alanda hakikaten çok, yani bir kariyer günleri yaptık. Aa, Biruni'de ne zaman mezun oluyor diye çoğu hastaneler sordu. İnşallah bunu hep devam ettiririz. Daha da artırırız. Amacımız kubbede hoş seda bırakmak. Amacımız iyi eğitim vermek. Bu ülke insanlarını iyi eğitmek. Bir noktaya getirmek. Onlara ufuk vermek. Çünkü üniversite eğitimi aslında şeylerin, yeteneklerin keşfedildiği yer. İnsanın en büyük zaferi kendini keşfetmesi.
Kendinin keşfettiği.
Dolayısıyla üniversite yılları öyle bir şey.
Bu lay lay lomdan geçmemeli. Biz sizden biraz o konuda belki biraz şey ama en son programda dediniz ki biraz da sosyal hayat, gezmek, tozmak şu bu.
<laughs> Yok yok, katılıyorum. Ne demeye çalıştığınızı anlıyorum. Genç, genç çünkü zaten sınav odaklı hazırlandılar.
Olsun, olsun, olsun. Ben diyorum ki boş zaman geçirmeyelim.
Yıldılar, bıktılar.
Yani tabii ki arkadaşıyla gezsin, tabii ki sinemaya gitsin, tiyatrosuna gitsin.
Doğru, doğru.
Üniversite öyle de bir ortam.
Doğru.
Ama vaktini bu internette, Twitter'da, şurada, burada biz bir yön veriyoruz. Üniversite değer verir, üniversite kültür verir. Üniversite dediğimiz şey aslında insanın alışkanlıklarının değiştiği, ne bileyim işte davranışlarının bir noktaya getirildiği, bir kişilik oluştuğu, hayat tarzı oluşulan yerdir üniversite.
Bunun farkında olarak adımını atsınlar üniversitelere diyorsunuz.
Yani üniversiteye geldiniz, ondan sonra yoklama da yapılmadı, sınava girdiniz, sınavdan da tamam zaten geçen seneki sorular çıktı, 10 da verdiniz, al 2 sene sonra diploma.
Evet.
Bu Türkiye'nin eğitim dünyasının temeline dinamit atmak diye düşünüyorum.
Değil.
Bizler hepimiz bilim insanıyız. Bu arkadaşlarımızı iyi yetiştirmek zorundayız. Bu boynumuzun borcu diye düşünüyorum. O göndermiş fakir veya zengin bir meslek olsun. Bana da katkıda bulunsun veya kendi ayakları üzerinde dursun. İşte eşine, kardeşine, ailesine, çevresine onurlu bir vatandaş olsun, saygın bir vatandaş olsun.
Öğrenci de bunu bilerek diyorsunuz üniversiteye adımını atsın.
Bunu artık üniversite bu işte, üniversite bu kültürü vermeli. Yoksa bana gel diploma vereyim, yani böyle olmamalı diye düşünüyorum.
Peki diploma demişken şimdi özel eğitime tekrar dönmek istiyorum ben. Özel eğitim tam kararını vermediyse hani üstün zekalar öğretmenliği, zihin engeller, özel eğitim öğretmenliği hepsini de yazsam mı acaba diye düşünebilir arkadaş şansını artırmak için ki birbiri arasında yandal da yapabilecektir muhtemelen ama.
Aslında şöyle, özel eğitim bölümü geçtiğimiz yıl YÖK'ün aldığı bir kararla tek program haline getirildi. Daha önceki yıllar zihin engellilerin eğitimi, görme engellilerin eğitimi, işitme engellilerin eğitimi şeklinde farklı branşlara ayrılıyordu.
Farklıydı.
Burada esas olan öğretim programını uyarlayabilmek ve çocuğun öğrenme yöntemine, öğrenme özelliğine göre bir yöntemi seçip onu uygulayabilmek. Aslında temelde öğrettiğimiz şey bu. Dolayısıyla geçtiğimiz yıl YÖK, ben özel eğitim öğretmeni olarak mezun vereceğim. Dolayısıyla özel eğitim bölümü adı altında tüm branşları birleştirmiş oldu.
Şimdi son dakikada toparlarsak buradaki eğitimde ne farklılığa bakacak arkadaş? Uygulama çok önemli midir özel eğitim seçen arkadaşlar için de?
Özel eğitim seçen arkadaşlar için öğretim programını genel eğitim için, genel eğitimde öğrenim gören çocuklar için hazırlanmış öğretim programını gelişimsel yetersizliği olan, bir görme engelli, bir işitme engelli, otizm spektrum bozukluğu olan ya da zihinsel engelli bir çocuğun öğrenme özelliklerine göre uyarlayabilmek ve bu çocukların eğitiminde etkili olan öğretim yöntem ve tekniklerini etkili bir şekilde uygulayabilmek. Tabii bütün bunlar nasıl olabilir? Uygulamanın bol olduğu, uygulamanın ders hocaları aracılığıyla yürütüldüğü üniversitelerde çok önemli olur.
Son sözde ben
Biruni Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran, özel eğitim bölümü olarak ayıran en önemli özellik sahada deneyimi olan hocalarla birlikte çalışıyor olmasıdır.
Yeni uygulama. Hocam son bir cümleyle
Hocam tabii çok mütevazi ama Türkiye'nin özel eğitimde markası. Dolayısıyla Biruni hep böyle markalarla yürüyor.
Teşekkür ederim.
%12'si, %12 tabii beraber çalışıyoruz.
Tohum ve Otizm Vakfı ile ilgili değil mi hocam? Hı hı.
Evet.
%12 engelli, bunların yarısı özel eğitime ihtiyacı var. Türkiye'de çok büyük bir ihtiyaç var. Dolayısıyla hakikaten iyi hocaların olduğu, bu işi alandan öğrenmiş, teoriyi çok iyi hocaların yanında mükemmel olarak yetişmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Özel eğitim bölümünde kendini yeterli görmeyen ya da çok sevemeyen, başka bir dala geçmek isteyen öğrencilerimiz psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünü tercih edebiliyor. Yani yan dal olarak o bölümde öğrenim görmeye devam edebiliyorlar. Ya da birlikte alabiliyorlar derslerini.
Bu da önemli bir bilgi. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı.
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Kısa bir ara veriyoruz, aranın ardından devam.